ÜNTİSAD Derneği olarak Vali Bey'imizi ziyaret ettik. Vali Bey'e gitmeden önce de buradaki büyüklerimize, Sayın Belediye Başkanımızla, Kaymakamımızla dertlerimizi paylaştık. Çünkü bu pandemi döneminde bütün turizmci arkadaşlarımızın, işletmecilerimizin, hepimizin ortak bir sıkıntıları var. Bunları Vali Bey'imize de izah ettik. Sağ olsun Sayın Valimiz de ordumuzu, Ünye'mizi, 19 ilçemizi turizme açacağız, kazandıracağız. Bir iki ay müddet verin, ondan sonra görün dedi. Biz de zaten ÜNTİSAD Derneği olarak bunu bekliyoruz. Çalışmalarımızı değerli büyüklerimizle beraber yapıp güzel şeyler kazandırmak istiyoruz. ÜNTİSAD Derneği'nin kurucusu Hasan Şimşek de Osman Bey ilk başladıklarında çok güzel projelere imzalarını atmışlardı. İngilizce kursu, ondan sonra aşçılık eğitimi, pandemi dönemine rastladı aslında işletmecilerimizde ara eleman sıkıntısı vardı. Garsonluk eğitimleri, personel eğitimi aldıracaktık. İnşallah bundan sonra onları da yapacağız. 2020'de Ünye'ye daha güzel turistler, daha iyi turizm bekliyoruz. Arkadaşlarımız Ünye'deki otel işletme sahipleri, turizmci, Osman Bey biliyorsunuz Atik Otel Müdürü. Hep beraber güzel işler başaracağımıza inanıyoruz. Tabii ki bayanların değdiği her yer güzel oluyor ama hiçbir zaman tek taraflı olmuyor. Ortak çalışmalar daha güzel, verimli oluyor. Beraber bütün projeleri değerlendiriyoruz, ortak karar alıyoruz ve yürütmeliğe koyuyoruz. Güzel projelerimiz var. Bu projelerimizi de zaman geldikçe 2021'e doğru ilk önce bizim en önemli kumsallarımızdaki bu fosettik çukurların kapatılması. Çünkü gelen müşterilerimiz bunları kumsalda ve sahilde gördükçe Ünye'den geriye dönüyorlar. İşletmeci arkadaşlarımızın en büyük sorunu bu. Koku ve açıkta olan borular. Sağ olsun kaymakamımız, belediye başkanımız ve valimiz de bu sahil ve kumsalı çok güzel bir şekilde yapacaklarını, ihalenin verildiğini, bütün çalışmaları bizlerle beraber paylaşıyorlar. ÜNTİSAD Derneği olarak biz onlarla istişare yapıyoruz. Onlar bizlerle istişare yapıyorlar. Turizm işletmecisi olan Sayın Osman Bay bize güzel müşteriler getirecek Ünye'ye. Onların çalışmasını yapıyoruz. Turlar düzenlenecek. Gezi turlarımız, Ağaoğlu Değirmeni açılıyor. Tozkoparan Kale açılıyor.
Turizmci olarak otellerle beraber işletmeciler bir arada çalışınca daha da güzel işler başaracağız. ÜNTİSAD kurucusu Hasan Şimşek Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Sebile Hanım otelinin sahibi. Kendisi Ünye'de turizmi canlandıran, ilk bu platformu kuran, sonradan derneğe dönüştüren ve bir bayanın elinin değmesi gerektiğini düşünüyorum diyerek değerli büyüklerimiz İsmail Hakkı Kara, Orhan Yiğit ve yönetim kurulundaki arkadaşlarla beraber bana bu görevi verdikleri için kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Derneğimizi 2019 yılında kurarken aslında öncelik tabii ki turizm, turizmcilerin bir arada olması ki ben 5 yıldır Ünye'deyim. Ünye Atik Otel'de faaliyet gösteriyoruz. Ama tabii bu dernek platform olarak esasında kurulmuştu. Daha sonrasında kurumsal bir kimliğe kavuşturduk. Çok şükür ki bugün de bu durumdayız. Tabii Özgür Başkan'la birlikte Mart ayının içerisinde genel kurulu yaptığımızda işte başkanlık seçimini yaptık ama tabii bir pandemi süreci ki halen daha devam ediyor. Turizmi de zaten ciddi bir şekilde etkiledi. Ben biraz oradan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Hani pandemi döneminde biz dernek olarak neler yaptık? İşte başkanımızla birlikte nelere ulaştık, neler konuştuk ve derneğin içerisindeki üyelerimize <clears throat> neler sağladık? Aslında yaklaşık 3 aylık kapalı kaldığımız bir dönem geçirdik ki ayakta kalmanın çok zor olduğu bir dönemdi. Türkiye genelinde yaklaşık 2,5 milyona yakın turizm çalışanı ki bunun içerisinde seyahat ajantalarından tutun işte restoranlara, kafelere, otellere, butik otellere kadar, işte sahillerde kampinglere vesairelere kadar birçok alan ciddi sıkıntılar yaşadı. Tabi ayakta kalmak güçlü, güçlü olanlar ayakta kaldı, kalamayanlar da zaten halihazırda toparlanma mücadelesi veriyor. Açılış sürecinde tesisler açılırken birlikte olmanın gücü çok önemliydi. Birlikte hareket ettiğimiz için birçok konuda da güç birliği yaptık. Özellikle işte şu anda en çok tüketilen maskedir, işte dezenfektandır, bunun yanı sıra eldivendir vesaire gibi birçok ürünün işte toplu alımıyla alakalı birçok alanda anlaşmalar yaptık. Derneğin içerisindeki tüm işletmeler yani minimum rakamlarda bu zor dönemde bu teminlerini sağlayabildi. Bunun haricinde derneğimiz içerisindeki üye tesislerin birçoğuyla işte mesela Kumsal Otelimiz olsun, işte Atik Otel olsun, Sebil Hanım Konağı, işte oteller noktasında Karadeniz bölgesinde aktif faaliyet 18 ilde yaklaşık 150-200 Üyeye sahip KATİT aynı zamanda Türkiye Otelciler Federasyonu'na bağlı dernekle entegre çalışmalar götürdük, yürüttük. Bu arada işte bunların sayesinde özellikle ismini telaffuz etmekte bir beis görmüyorum. Eczacıbaşı'ndan online eğitimler aldık. Yani şu anda Ünye'deki bu 35 tane tesiste katılabilen bütün personeller özellikle çapraz bulaşma, işte koronavirüsle alakalı işletmeler içerisinde alınabilecek tedbirlerle ilgili ciddi eğitimler aldık. Bu da çok önemliydi. Sonuç olarak şu anda Ünye'deki işletmeler bu eğitimleri alarak faaliyetlerine başladı. Ama geçirdiğimiz süreç içerisinde tabii ki hepimiz, yani bugün olduğu gibi, masanın etrafında olduğumuz gibi o dönemde de uzaktan bağlantıyla olsun bir araya geldik, konuştuk, dertlendik, dertlerimizi anlattık, konuştuk. Ama tabii sadece bu yeterli değil. Yerel yönetimlerle de bir araya geldik. Az önce başkanım bahsetti. Bu süreç içerisinde de onlardan da ciddi destekler aldık. İnşallah bundan sonra da alacağız. Bir not düşmek istiyorum. Şu anda Ünye'deki tesislerin hepsi tedbirlerini çok iyi şekilde almış durumda. Hepsi güvenilirdir. Güvenilir olarak insanlarımız lütfen bizlere güvenerek tesislerimizi, işletmelerimizi kullansınlar diyoruz. Ama tabii ki en önemlisi kişilerin bireysel tedbirleri. Bu konuda biz ne kadar tedbir de alsak insanlar bireysel tedbir almalı. Bunu da not olarak düşelim.
Biz Ünye'de acente olarak hizmet vermekteyiz. Acentenin de görevi bölgenin tanıtımı için faaliyet gösteriyoruz ağırlıkla. Bizimle beraber Ünye'de 4 tane arkadaşımız yine acente olarak hizmet veriyor. İş kollarımızın arasında bir tanesi kültürel turlar bölgemizin tanıtımı için. Ve 3 yıllık yeni bir acenteyiz. Buna rağmen Ünye'ye dışarıdan 2 tane tur getirdik. Diyarbakır'dan getirdik, Ankara'dan getirdik. Bölgemizi tanıtmak için Ünye, Fatsa, Ordu'yu tanıtımıyla ilgili ve gayet de memnun kaldılar. Hatta Ünye'de de bir gece konaklama yaptırdık. Ünye'de işte Asar Kayası, Kalesi, Ünye merkezinde işte Japon anıtı, değişik yerleri gezdirdik. Gayet de güzel, memnun kaldılar. Bizim gayemiz kültürel turlarda bölgemizin tanıtımını yapmak. O temel amacımız. Burada da en büyük şansımız Sayın Kaymakamımız olsun, Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı Bey olsun, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, Sayın Doktor Hilmi Güler. Turizm konusunda bayağı duyarlılar. Yaklaşımları çok güzel turizm konusunda. O yönden de bölge olarak da şanslıyız. Valimiz Bey'i ziyaretimizde de o izlenimimizi Sayın Valimizden de aldık.
Bunun için faaliyetlerimizin arasında diğer acenteci arkadaşlarla bir araya gelip bölgemizin tanıtımıyla ilgili bu faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Bizim Ünye için en güzel destinasyonlardan bir tanesi de Ünye'nin bu manyetik kum olayı. Hatta ünlü bir yatak markası bu kumun reklamı ulusal kanalda yaparak <coughs> tanıtımı da yaptı. Bizim bölgemiz için turizm açısından çok güzel bir tanıtım olacak. Hatta Ünyeli iş adamımız İstanbul'da faaliyet gösteren şu anda projesi de bitti. Ünye'de sağlık turizmi ile ilgili Ünye kumunun olduğu sağlık turizmi ile ilgili bir otelin yakın zamanda temeli de atılacak. Bunu da Ünyelilere turizm açısından müjde olarak da verebiliriz. Allah'tan bir şey olmasa gelecek sene herhalde hizmete geçer. Yani şeyi falan çok güzel. Bununla ilgili de tanıtım yapacağız zaten. Bu da bizim turizm çalışmalarımızın arasında bir faaliyet. İnşallah tabii bu pandemi dönemi bizi biraz yavaşlattı ama bu 4-5 aylık süreçten sonra yavaş yavaş inşallah insanlar bazı alışkanlıklarına tekrar geri dönecek diye düşünüyorum.
Osman Bey'in de açıkladığı gibi 35 tane üyemiz var. Ünye turizmine en çok katkı göstereceğine inanıyoruz ve inandığımız manyetik kumumuz Sayın Orhan Yiğit abimize çok teşekkür ediyoruz. Bugün kendisinin işi olduğu için gelemedi. Ünye'yi reklamlarda da ulusal kanalda da tamamen Ünye manyetik kumuyla öne çıkaran, yerli turistleri çeken, Osman Bey'in de söylediği gibi ailemize katılacak olan yeni ÜNTİSAD Derneği üyemiz olacak. Sağlıkla ilgili otelimizin açılımında da bizlerle beraber daha güzel projelere el açacağız.